Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kuşum yine yumurta yapmış. Onu göstereceğim. Yani babamla nasıl kapadıysa. Arkadaşlar bir de dün yeni bir erkek aldık. Böyle. Cici kuş bir yüzünü gösterir misin arkadaşlar bize? Böyle. Yeşil, yüzü sarı, ee, içi de kanat tarafı siyah, ka, ka, yüz tarafı sarı, e, karın tarafı yeşil. Bunlar da yavrular şarkı söylüyorlar. Cici kuş, ne yapıyorsunuz? Şimdi ciciye bakalım. Yani ana kartopu, ana karakter öldüğü için mecburen bakalım cici çekilir misin? Lan. <laughs> Arkadaşlar işte bu sandım bu ha sandım havuç havucu sandım şey yavrunun karnı. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hadi görüşürüz. Bay bay. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Attıysanız teşekkürler. Atmadıysanız canınız sağ olsun. Görüşürüz. Bay bay.